Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün karşınızda gördüğünüz gibi CraftRise Bedwars oynuyoruz ve bugün normal sıradan bir Bedwars oynayacağız. Herhangi bir challenge yapmayacağım. Normal Bedwars oynayacağım. Hemen şöyle yanımızda bir hemen bir gidelim. Bu harita bu arada bayağı güzel bir harita. Benim sevdiğim haritalardan bir tanesi denk geldi bu da. İyi bir şey. Seni eleyelim kardeşim. Hatta seni kırdıktan sonra eleseydim daha mantıklı değil miydi lan? Oğlum sen etkiliysin bayağı yalnız. Adam rekt attı lan bana. Onun herife dokunamadık. İlginç geldi bana. Dur bakalım. Şimdi bize dokunmaya gelecek. Gel gel. Kanka o şans bir kere elle geçerse bir daha geçmez ama be. Bak sertleşirsen böyle oluyor ama bak. Yani lütfen. Ha ben direkt ortaya gideyim lan ya da. Dur. Biraz daha blok al. Aklıma güzel fikir geldi benim. Biraz daha blok al. Bu altın zaten. Bunu da altın hemen alırım. Hadi yolumuza hadi. Ben gidiyorum abi. Bu bizi kırarsa kırsın. Öldürebiliriz onu. Ama kırsın abi şimdi. Ben bir şey yapmayacağım. Çabuk abi. Çünkü şu anda ortaya gitmek isteyen çok kişi var bu haritada. Bu haritada ortayla elmas çok birleşik zaten gördüğünüz gibi. O yüzden hızlı olmamız lazım. Tamam kırıldık. No problem. No problem abi. Bunu halledeceğiz. Sıkıntı yok. Elmas, zümrütleri topladıktan sonra direkt elmasları toplamaya gideceğim zaten. Tamam şimdi bana doğru geliyor. Gel. Altı elma yedim. Kafana kafana vuracağım artık seni. Gel. Yaklaş hadi. Gel. Gel de kökünden işini bitireyim. Öldürdüm tamam. Güzel öldürdüm. Ne sarı da geliyor abi. Sarı da gelmesin be. Sarı niye geliyorsun ya? Allah aşkına yani ortayı topladığım ilk anda direkt sarı da geliyor abi. Sarı bir tık sıkıntıya sokabilir. Sarı mı geliyor gerçi anlamadım onu da. Neyse. Biri geliyor yani orada isim gördüm çünkü. Ben kaçıyorum abi o yüzden. Oğlum gelmiyor mu lan? Bir dakika. 10 elmas olsun öyle gideceğim abi. 10 elmas yapayım şunu hemen. Hatta 12 zümrüt yaptım zaten bile de. Şuradan elmas topla git abi ondan sonra. 13 elmas koş abi tamam. Bu kadar malzeme bize çok rahat edecektir. Zaten benim artık çok fazla ortaya toplamayayım. Açgözlülük yapmayalım. Çünkü ne zaman yapsak hep bir kötü sonuç alıyoruz. O yüzden direkt gidelim abi ortadan biz. Bu arada arkadaşlar daha fazla CraftRise Bedwars için lütfen videoları beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Evet adam geliyor. Bak sarı geliyor. Sarı geliyor bak nasıl iyi biliyorum ama.
Şöyle yaparım. Böyle yaparım. Gel. Gel oğlum gel. Ya Allah aşkına neyine güvenip geldin peki? Neyine güvenip geldin peki? Yani madem benim base'e geliyorsun niye kaçıyorsun o zaman şimdi abi Allah aşkına ya. Böyle madem o kadar benim base'e geliyorsun şimdi niye kaçıyorsun o zaman? Bir de açmışsın da makroyu. Blok makrosunu da açmışsın abisi. Bana geliyorsun ya. İlginçliğe bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne ilginç insanlar varmış abi, inanamıyorum ya. O bana iki tane zümrüt getirmiş. Ender Pearl'leri alalım. Keyfimize bakalım. Ezbimiz hala elimizde TNT duruyor. O biraz bana değişik geldi. O zaman onu da şöyle koyalım abi. Şöyle bir altı elmayı şimdi. Şimdi bize 6 tane daha elmas yapıp koruma 3 yapabiliriz aslında kendimize. Aslında da mantıklı görünüyor da ben abi sarıyı bitirdik. Hey bir de kırılmış herif yani. Kırılmış herif bana geliyor yani. Ben de kırıldım. Adam beni bitirmeyi seçmiş. Hayret ya, ben inanamıyorum. Gri ne yapıyor lan bu gri? Ne yapıyorsun abi sen? Abi sen iyi misin? Kafan gözün yerinde mi? Yukarıya bekliyorsan zahmet etme, gelmeyeyim ben. Gelmeyeceğim için sıkıntı yok. Kırığım ben bu arada. Turuncu da gelmiş bana. Turuncu benim komşum hala bitmemiş o. Ben bana gelir diye düşündüm. Bununla ikisi kapışacak abi o zaman. Kapışsınlar. Turuncudan ben... Aha, gri turuncuyu kesti. Gri turuncuyu kesti çünkü büyük ihtimal yolda aşağı düşürdü o büyük ihtimal adamı. Çünkü gri birazcık defansif gibi oynuyor adam. Hiç böyle rahat bir geliş biçimi görmedim ben griden çünkü. Adam tepeye yol çekiyor. Kırmızı da bu arada griye doğru gidiyor. Griyi kırabilir kırmızı. Kırsın zaten ben onu... Aha işte bu, tamam, güzel. Şimdi kırmızıya turuncu kaldı. İlk önce turuncuyu bitirip sonra kırmızıya gidebilirim. Ya da başka türlü bir şey de yapabilirim. Onu ben artık bilmiyorum. Şu an istesem turuncuyu kırarım bu arada. İstesem kırarım ve bitiririm. Aa, gri öldü mü? Yo. Aa, ölmüş lan. Ben biliyordum öleceğini zaten. Bak, gel bakayım kankam. Gel bakayım ama bak ama yani beni gören de kaçmasın be arkadaşım yani. Bak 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 çakal. Çakalları severim de kurtlara yem olurlarsa sıkıntı oluyor. Şimdi gel. Ya arkadaşım sen sorunlu musun?
Sorucu sorunlara benziyor. Oo, arkadan he? Tutar bu arada. %100 tutar bu arada. Tutmazsa ayıp olur. Tutmadı lan. Nasıl tutmadı oğlum? Ya abi ben arkadan ya önden turuncu dalıyor, arkadan kırmızı dalıyor. Bu ne abi ya? Pardon, önden kırmızı dalıyor, arkadan turuncu dalıyor. Ya inanılmaz, bunlar cross team olmuş gibi anasını satayım, bana dalıyor ikisi birden ya. Kırmızı turuncuyu öldürmüş. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, o zaman ikinci parta geçelim ya. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şöyle. Bu arada aşağıda makrolar varsa köpekleyin falan filan bir şeyler yazıyorlardı. Abi inşallah öyle bir şey yoktur. Umarım yani öyle bir şey yoktur. Turkuaz yok bu arada. Direkt o zaman rahatça ortaya gidebilirim. Hop. Güzel güzel. Direkt ortaya toplayalım o zaman. Makroyu kökleyin diyor ha. Oğlum ne oluyor lan? Herkes aynı anda mı gitmiş oğlum birbirine? Mavi kırmızıyı bitirdi. Kim yazdı oğlum? Avusturya falan. Turuncu yazmış. Turuncu niye böyle bir şey desin ki durduk yere abi Allah aşkına. Neyse hayırlısı bakalım abi, ben olayda dahil değilim. <laughs> Nasıl olsa. Şimdi ortaya toplayacağım ben. Gri, o mavi ortaya geliyor. Geri çekil, geri çekil, geri çekil abi. Mavi ortaya geldiği gibi yani direkt sola doğru gitti. Ben bana doğru gelir sandım ama öyle bir şey yapmadı reis. Mavi birazcık sıkıntılı bir arkadaşa benziyor sanırım. Şunu açarım ben. Elmas seti olmayacaktım ya. Lan arkadaş neyse. Yapacak bir şey yok. Yanlış aldım. Ender Pearl elmas kılıç alacaktım. Daha iyi en azından. Hayatta kalma şansım olurdu. Şimdi hayatta kalma şansım da olmayacak. Ya işte düşürürlerse bittim yani. Neyse alırız ya şimdi. Sıkıntı yok. Ortayı topladı gidiyorum abi. Git git. Diğeri ne olacak? Ben arkadan şu an ona gittiğimi bilmiyor bu arada şu anda. Haberi yok yani. Zerre haberi yok. Neyse elmaslarını çalayım da bir de. Evet mavi reis. O sen de mi jump içtin? Akıllı adam ya. Evet reis. Bomba mı atacaksın?
Evet, jump kapışması. Hop. Bak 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 bak. Kaçış mükemmel bu arada ya. Gerçekten mükemmel bir kaçış yapıyorsun abi. Ha. 7 saniye. Hop. Hadi bay bay sana. Hop, bana da şöyle bir hareket. Şöyle, şöyle, böyle. Böyle. Oğlum adam yalnız öldürdüğüm gibi herif çıktı lan. Ben bu kadar beklemiyordum ama. Herif öldürdüğüm gibi direkt çıktı yalnız. O da iyiymiş. Bir tane daha jump aldım. Şimdi hocam. Altı elma. Altı elmayı öldü. Altı elmayı öldürdüm ne ya? Altı elma. Konuşamıyorum şu anda. Şimdi. En son buraya biri geliyordu. Sarı gelmişti buraya. Elması alıp gitmiş abi sarı. Zaten sarı da kırılmış. Biz kırılmamışız. Bu el abi artık alalım lütfen yani. Bir önceki elin intikamını burada alalım ya. Herkes birbirini bitirmiş yalnız bak. Turuncu makroyu kökleyin dedi. Adam öldürüyor anasını satayım. Maviyi de ben kestim zaten. Yalnız bir kilim var. <laughs> Sadece bir kill almışım ben. Abi şimdi bunun nerede olduğunu tespit etmek daha mantıklı aslında. Nerede? 131 metre, 126, 122. Ha, bu kendi base'inde. Öyle mi? Kendi base'indeymiş. Galiba. Yeşilde ya sarıda bu arada abi büyük ihtimal. İkisinden birisinde olması lazım. Burada mı? Büyük ihtimal. Yok, şurada abi. Aynen aynen burada. Reis ne yapıyorsun ya? Ben de tam sana gelecektim ha. Altı emeği girdi. Oo, elmas kılıcı var. Evet, bomba at koçum. Aferin. E şimdi ben şöyle bir şey yapıp sana şöyle gelmem mi peki? Bak adam elmas set mi? Oğlum elmas kılıcım vardı ya lan daha demin. Ha, bu oyunu alabilirim ya. Elmas kılıcı var adamın. Oy hoppa. Gel bakayım gel. Hop işte bu. İşte bu. Ve arkadaşlar bu güzel elden sonra o zaman ben 3. parta da geçelim. Evet arkadaşlar geldim. 3. ve muhtemelen son part olacak. Şimdi hemen yine toplayalım bunları. Yanımız gene olmasa ne güzel olur lan yine. Neyse olsun, tamam bu sefer olsun hemen. Artık yanımızda gri var. Hemen o zaman rushlayalım abi reis'e.
Bir dakika dur bakayım. Gri bana bakıyor. 6 elma 7. Burada aşağı inmelik bir yer vardı, dur bakayım. Böyle bir aşağı inebiliriz aslında. Sen niye böyle bir şey yaptın ki? Ne gerek vardı ya? <laughs> Oğlum yan takım noob çıktı lan. Onu ben de beklemiyordum bu arada. Çabuk abi ortaya. Bu üçüncü partta kazansak güzel olur ya. İki güzel, yani iki tatlı win almış oluruz. Bir tane de yenilgi almış oluruz ama o yenilgiyi de artık ben bilmiyorum, bir şey demiyorum abi. Çok saçma bir yenilgi oldu benim açımdan. Hani adama orada bulaşmasaydım mesela. Ben de hata yani, adama orada bulaştığım için o olay benim için bitti. Mor bu ara pusuyor bir tık. Aa, ne için pusuyor bu acaba? Bak bak bana bakıyor, bak bana bakıyor. <laughs> Bana bakıyor, bana bakıyor. 8 oldu. Aa, birer tane daha çıkıyor öyle mi? Tamam. Aa, mor ortaya geliyor. Geri kaçıyor. Lan arkadaş madem ortaya gelmeye hevesin vardı gelseydin kapışaydık ya. Beli kırık olduğu için gelemedi abi. Biz belimiz kırık olsa bile adamlara gideriz ulan. Dur bir dakika. Lan yalnız elmas da burada köşede mi ya? Ciddi misin abi? Böyle haritaları sevmiyorum ya. Yemin ediyorum elmasları köşede olduğundan hiç sevmiyorum abi. Elmasların köşede olması sıkıntı. Ne işte bak karlı harita vardı bir tane çok güzel. O haritayı verseydi yine mükemmel olurdu. Bu sefer aynı hataya düşmeyeceğim. Demir zırh. Elmas kılıç. Çift pearl. Bomba. Blok. Tamam. Bunu çal, bunu da orada al. Bunu altın elma. Jump. Blok. Mükemmel bir envanter. Mük. Aslında buradan mor şimdi ortaya gidecek abi öyle mi? Öğrendik tamam. Mor yalnız turuncuyu bitiremiyor abi. Turuncu acaba bitirtmemeye mi çalışıyor kendini anlamadım. Yani adam morda var ya, bir şey söyleyeyim mi? Gitmeye bir hevesli böyle. Aa, neden gidemediğini anladım tamam. <laughs> Yani bedi kırık ve deri set bir adam, bedi kırık olmayan ve deri setli demir setli olan bir adama niye gitsin yani, değil mi? Çok mantıklı. Gidemez yani. Anladım ben moru neden kıramadığını adamı. Olsun, turuncuyu biz kırarız. Daha sarıyla mavi de var. Turuncu ortayı topluyor öyle mi? Turuncu ortayı topluyor da morun bir kaçışı var. Mor o nasıl bir kaçış be?
Arkadaş mor, Allah'ım yarabbim ya. Sen sanki tryhard yapabileceksin de şu anda. Allah'ım yarabbim ya. Mor bayağı sinirimiz bozacak bizim ha, belli oldu o. Nerede lan bu? Mor bir yere pustum ya. Yo, pusmamış. Aa, turuncu öldü, ne alaka? Oğlum mor turuncuya mı gidiyor şu anda? Anlamadım. Bir dakika. Bakacağım abi. Mavi sarıyı kırdı. Ha, turuncu moru elledi, tamam abi. Mor turuncuya gitmiş lan, base'ine gitmiş adamın. Ben de diyorum ne alaka ya. Elim terledi, dur bir dakika. Şimdi turuncu ile maviyi eleyeceğiz abi. Yalnız onları elememiz için birazcık güçlü olmamız lazım. Bu koruma falan filan açarsak iyi olacak. Herifler bizi bitirir yoksa. O sıkıntı. 4 zümrüt daha aldım. Abi buna büyük ihtimal bir Ender Pearl daha alırım diyeceğim de. Şöyle bir şey yapabilirim ya da. İki tane invis. Ne kadar mantıklı bilmiyorum. Bence mantıklıdır ya. Invis jump. Bu da yedek invis. Tamam. Altı elma sayısını arttır. Kazma balta. Oğlum benim bu mouse var ya, bazen çift tıklıyor yani. Ben normalde bir kere tıkladığımda iki kere tıklıyor benim mouse. Ya kankam Allah aşkına kırılmışsın. Bana mı geliyorsun cidden ya? Neyse ben şey yapmayacağım. Tövbe estağfurullah. İlla yani. İlla ben de mi build fight yapayım seninle ya? Salak mısın? Niye aşağı iniyorsun o zaman? <laughs> Abi Allah aşkına ya. Bu turuncu hani moru bitirdi de kendisi bayağı noobmuş, onu fark ettim. Aha. Evet. Selamünaleyküm. Reisim benim. Selamın. O koruma keskinliğin var ama senin. Bir dakika. Hop. Ha, senin koruma keskinliğin var da. Benim de iman gücüm var birader. Onu bitireyim ben. Nasıl gördün lan beni? Of oy. Adamı yerinden kaldırmadım. Jump ve bir tane daha invis aldım. Eyvallah reis zümrütlerin için de. Herif kaçacağım diye bomba zıplatması yaptı orada da herif yapamadı yalnız. O da komikti. Mavi orada gördüm abi. Mavinin base'i. Biraz kırmızı kaç kere maviye gitmeye çalışmış da bir kere kıramamış lan adamı. Demek ki mavi o derece iyi oynuyor. Bizde yalnız koruma yok, o sıkıntı abi. Şimdi ben ne yapacağım bu adamı bilmiyorum. Mavi bana köşeden köşeden gidiyor, beni kıracak. Tamam kırsın abi, o benim için sıkıntı değil ki. Tamam kır beni abi, sen kır. Ben de seni kırmaya gidiyorum.
Tamam, sen beni kırdın. Okey. Tamam, aferin sana. Ben de seni kırdım. Hep böyle karşılıklı kırışlar mı yaşayacağız abisi? Ne yapacağız? Beni koruma açmadan bu adamı asla öldüremem. Herif koruma 2 koruma 1 mi ne? Avantajlı yani adam. VS'de her türlü alır yani beni. Bir dakika ama aklıma şöyle bir şey geldi. Niye ben adama şöyle bir şey yapmayayım ki? Bunları iç abi. Bak şimdi. Hop. Bak bak bak. Aynı tuzağa gene düştü. Öldüm abi bu sefer. Öldün mü? Ölmem öl. Kanka. Kankam kendini zeki mi sanıyorsun sen ya? Allah Allah. Yok artık lan. Anasını satayım. Herifin kaç bombası varmış be. <laughs> İnanılmaz cidden. Herifin ne kadar defansif oynadığı, oyun kazanmak istediği çok belliymiş abi. Neyse ya, o zaman gene bir part kazanıp iki part yenildik de abi. <laughs> Normalde 3 part istesem kazanırdım ya. Yemin ederim inanılmaz. Kendi yaptığım hareket, kötü hareketlerle kaybettim ha. Bak ilk partı kazandım saysam. Gene iki part yani iki galibiyet bir yenilgi yani. Mavi de yani 3 partta aslında istesek alırmışız abi, değil mi? Bize oynayış tarzımızdan sıkıntı oldu o. Oynayış tarzımızdan sıkıntı oldu. Direkt adamlara hücum yapıyor. Sonra adam bir bomba attı bana. Yani. Olay öyle oldu. Neyse ya, o zaman sıkıntı yok benim için yani. Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Eğer daha fazla CraftRise'da Bedwars gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Şöyle bir dakika lan. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.